Hayata Evet kanalına hoş geldiniz. Ya hiç şöyle bir şey oldu mu size? İstemediğinizi bile bile kendinize hep aynı tepkileri verirken buluyorsunuz. Veya bir türlü peşinizi bırakmayan o anlamsız kaygı hissi. Bilinçli olarak diyorsunuz ki, tamam artık bunu yapmayacağım. Ama bir bakmışsınız sanki beyninizin içinde sizden tamamen bağımsız çalışan eski inatçı bir program varmış gibi yine aynı şey yapıyorsunuz. İşte bugün bu gizli programların ne olduğunu ve onları nasıl yıkayıp yeniden yazabileceğimizi konuşacağız. Gelin zihnimizin şu işletim sistemine biraz daha yakından bakalım.
İşte bu söz aslında olayın tam da özeti. Hani hep derler ya, pozitif düşün, iyi olsun diye. Güzel, tamam da çoğumuz biliyoruz ki sadece iyi düşünmeye çalışmak, o ta derinlere kök salmış korkuları, o kemikleşmiş alışkanlıkları değiştirmeye yetmiyor. İşte bu cümle bizim bilinçli isteklerimizle, o otomatik pilota bağlamış bilinçaltı programlarımız arasındaki o kocaman uçurumu gösteriyor. Yani diyor ki, arabanın kaportasını parlatmakla uğraşma, gel direkt motoru açıp tamir edelim. Peki eski programlar sürekli devreye girerken bu döngüyü nasıl kıracağız?
Peki nasıl yapacağız bunu? İşte tam da burada M. Barış Muslu'nun Yıka Beynini kitabı karşımıza çıkıyor. İsmi biraz iddialı farkındayım. Hani beyin yıkama deyince aklımıza pek iyi şeyler gelmez. Ama Muslu bu terimi tıpkı yavaşlamış, virüs kapmış bir bilgisayara format atıp onu sıfırdan tertemiz kurmak gibi kullanıyor. Yani diyor ki kendi beynimize de format atabiliriz. Biz de bugün kitabın bu vaadinin ardında ne var onu inceleyeceğiz. Zihnimizi sağlık, başarı ve mutluluk için nasıl yeniden programlayabiliriz?
Peki, irademiz neden çoğu zaman yetersiz kalıyor? Hani bu sefer tamam diyoruz ama olmuyor. Sorun tam olarak burada başlıyor. Biz bilinçli aklımızla bir hedef koyuyoruz. Mesela sigarayı bırakmak ya da bir fobiyle yüzleşmek. Ama bizim bilinçaltımız, yılların birikimiyle çalışan o eski otomatik programlarını anında devreye sokuyor. Onun tek derdi bizi korumak. Geçmişteki bir travmayı, kökleşmiş bir inancı temel alıp otomatik tepkiler üretiyor. Siz bilinçli olarak artık örümcekten korkmuyorum dediğiniz anda bilinçaltınız geçmişteki o korku anısını tetikleyip tehlike var, kaç sinyalini çoktan göndermiş oluyor. Bu resmen bilinçli zihinle bilinçaltı arasında bir savaş ve bu savaşı neredeyse her zaman daha hızlı, daha içgüdüsel olan bilinçaltı kazanıyor.
İşte kitabın bize sunduğu çözümün adı nöroformattım. Bu sistemin vaadi, bu savaşı bitirip bilinçaltını bir düşman değil de bir müttefik haline getirmek. Aslında bu sıfırdan icat edilmiş yepyeni bir şey değil. Yazar, işe yaradığı bilinen farklı ve çok güçlü yaklaşımları bir araya getirip bir sentez oluşturmuş. İçinde NLP gibi dil ve düşünce kalıplarını değiştiren teknikler var, EFT gibi duygusal boşalma yöntemleri var, EMDR gibi göz hareketleriyle travmaları işleyen yaklaşımların temel prensipleri var. Kısacası nöroformattım, bu tekniklerin en etkili taraflarını birleştiren pratik bir alet çantası gibi tasarlanmış.
Peki, tamam. Bu yeniden programlama tam olarak nasıl işliyor? Hani bilgisayara format atmak dedik ama beynimiz bir makine değil ki. Bu kadar karmaşık bir yapıyı nasıl değiştirebiliriz? İşte şimdi sistemin temelini oluşturan ve duygularımızın nasıl ortaya çıktığını çok basit bir şekilde anlatan NeuroFormat beyin modeline bakacağız. Bu model hangi parçalara neden ve nasıl müdahale etmemiz gerektiğini anlamamız için bize bir yol haritası sunuyor.
Şimdi ekrandaki bu modele bir bakalım isterseniz. Bu aslında tüm sürecin çok basitleştirilmiş bir şeması. Her şey sol tarafta gördüğünüz gibi 5 duyumuzdan gelen sinyallerle başlıyor. Dışarıdan bir bilgi geliyor. Bu veri beynimize girer girmez ortadaki algı filtresi dediğimiz kişisel bir süzgeçten geçiyor. İşte bu filtre bizim inançlarımızdan, geçmiş tecrübelerimizden, değerlerimizden oluşuyor. Zaten aynı olaya iki farklı insanın bambaşka tepkiler vermesinin sebebi de bu kişisel filtreler. Filtrelenen bilgi anında hafızamızdaki benzer anılarla eşleştiriliyor ve sonunda en sağda ne görüyoruz? Bir otomatik tepki ve bir duygu ortaya çıkıyor. Ve bu modelin en kritik yanı ne biliyor musunuz? Bütün bu süreç bizim kontrolümüz dışında milisaniyeler içinde olup bitiyor.
Elbette beynin tamamını bir anda değiştirmek mümkün değil. İşte bu yüzden NeuroFormat tekniği az önceki modeldeki en kritik dört noktayı, yani zayıf karnımızı hedef alıyor. Birincisi, o her şeyi süzdüğümüz filtremiz var ya, işte onu oluşturan inançlarımız. Ben yetersizim gibi bir inanç, gelen her bilgiyi bu şekilde yorumlamamıza neden olur. İkincisi, geçmiş anıların üzerimizdeki duygusal yükü, yani hafızamız. Üçüncüsü, bir kedi görünce yerinden fırlamak gibi anlık ve kontrolsüz otomatik tepkilerimiz. Ve son olarak dördüncüsü de tüm bu döngüyü sürekli besleyen kafamızın içindeki o susmak bilmeyen iç sesimiz. İşte teknik sadece bu dört alana odaklanarak bütün sistemin davranışını değiştirmeyi hedefliyor.
Peki tamam, teori güzel de gerçek hayatta bu ne işe yarıyor? Bu teknikler hangi somut sorunları çözmeyi vaat ediyor? Hadi gelin şimdi bu sistemin hayatımızın hangi alanlarında değişim yaratabileceğine dair iddialara bir bakalım. Artık teoriden pratiğe geçiyoruz, yani en somut sonuçların hedeflendiği bölüme geliyoruz.
Bu listedeki maddeler gerçekten de oldukça kapsamlı ve iddialı. Kitaba göre bu teknikler, yükseklik korkusundan tutun da toplum önünde konuşma kaygısına kadar her türlü fobi ve endişeyi yeniden programlayabiliyor. Ben bunu başaramam ya da ben sevilmeye layık değilim gibi içimizdeki o ses var ya, işte o sınırlayıcı inançları değiştirebiliyor. Genel stresi düşürmek, spor ya da iş performansını artırmak da listede. Hatta sigara gibi bağımlılıkların arkasındaki psikolojik tetikleyicileri ortadan kaldırabileceği söyleniyor. Ve iddia daha da ileri gidiyor. Panik atak, geçmeyen kronik ağrılar ve hatta alerjiler gibi fiziksel şikayetlerin zihin kaynaklı nedenlerine müdahale edilebileceği öne sürülüyor. Bu da demek oluyor ki zihinsel programlarımızı değiştirmek fiziksel sağlığımızı bile doğrudan etkileyebilir.
Peki bütün bunları nasıl yapıyor? Sadece oturup düşünerek mi? Hayır, hiç de değil. Bu yeniden programlama süreci öyle soyut düşüncelerden ibaret değil. Aksine oldukça somut ve bedensel. Mesela beynin sağ ve sol yarımkürelerini bütünleştirmeyi amaçlayan Wayne Cook duruşu gibi özel vücut pozisyonları kullanılıyor. Ayrıca bir anının beyindeki tüm sinirsel bağlantılarına ulaşmak için sistematik göz hareketleri yapılıyor. Şöyle düşünün, sanki bir bilgisayar diskini tarar gibi gözler belirli bir düzende hareket ettirilerek o sorunlu dosya bulunuyor ve tüm bu fiziksel eylemler belirli sözlü ifadelerle birleştirilerek bilinçaltına çok net bir komut gönderiliyor. Yani zihin, beden ve dil hepsi aynı anda devreye sokuluyor.
Bugün anlattıklarımızın sonuna gelirken size bu güçlü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir düşünün. Eğer elinizde sihirli bir sil tuşu olsaydı ve zihninizdeki tek bir olumsuz programı, bir korkuyu, bir inancı veya kökleşmiş bir alışkanlığı kalıcı olarak yok edebilseydiniz, neyi seçerdiniz? Belki bu size sürekli yetersizsin diyen o iç sestir. Belki de bir başarısızlık korkusudur. Bu sorunun cevabı aslında size en çok neyin engellediğini ortaya çıkarır. Neuroformat gibi tekniklerin temel vaadi de tam olarak bu. Bize o sil tuşunun anahtarını vererek zihnimizin kontrolünü yeniden kendi ellerimize almamızı sağlamak. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.